Merhaba. W1209 termostat ayarı. En soldaki 1, 2, 3 tane düğme var. En soldaki düğmeye basıyoruz. Set yazana. Buna bastığımızda dereceyi gösteriyor. Buradan derecesini düşürebilir veya yükseltebiliriz. Artı eksi ile sete bastığımızda derecesini düşürdüğümüzde hemen çalışmaya başladı. Ben genelde 24'e ayarlıyorum. Şu anda derecemizde 21,5 olduğu için çalışmıyor. Tekrardan 21'in altına düşürdüğümüzde bu sıcaklığa gelene kadar fanı çalıştıracaktır. Tekrardan 24'e getiriyorum ve diğer ayarı gösteriyorum. Şimdi sete uzun basıyoruz. P1 ayarına bakalım. Tekrar bu tuşlarla ayarlara geçiş yapabiliyoruz bu sete uzun bastıktan sonra. Şimdi P1 ayarını kontrol etmek için yeniden, pardon, süreyi geçirdik. P1 ayarını kontrol etmek için yeniden basıyoruz ve 0,1 diyor. Bu 0.1 derece hassasiyette olduğunu gösteriyor. Tekrardan uzun basıyoruz. Bu set tuşuna bastığımızda 0.1 hassasiyette olduğunu gösteriyor. Bunu 1 yaparsak ne olur? 1 derece sıcaklığa gelince soğutmaya başlar. Yani 24 dereceye ayarladığımızda 25 derece olunca açılacaktır. Ama ben bu şekilde 0.1 yapıyorum. 24.1 olunca fanımız açılıyor. Teşekkürler.